Evet, A B C üçgeninde E açısı A B doğru parçasının içerisinde diyor. Evet, yani şurası doğru parçasının içerisinde. E, D yine B C doğru parçasının içerisinde diyor. Yine e, bu açıklamada evet. E, ve A D doğru parçası C E doğru parçası F noktasında kesiştiğini söylüyor. Yani şu çizgilerin tamamı, şekilde gözüküyor çizgilerin tamamı doğrusal olduğu anlamına geliyor bu bilgiler. D A C eşittir E C B. D A C. Ben D A C açısının kaç derece olduğunu bilmiyorum. Ben hemen D A C açısını X desem. Ee, aynı şekilde E C B açısı da eşit olduğu için ne olmuş olacak? X olmuş olacak. Ee, A C B açısı altmış dereceymiş. A C B açısı altmış derece ise o zaman ben şuraya altmış eksi X diyebilirim. Şimdi bizden nereyi soruyor? A, F, E'yi soruyor. Yani şurayı sormuş oluyor. A, F, E açısını soruyor bizden. Yani şimdi bakın e, A F C üçgeninde A F C üçgeninde bizden ne istiyor? E, F'nin dış açısını istiyor. Yani A'nın iç açısı kaç derece? A'nın iç açısı X. E, C'nin iç açısı o da altmış eksi X. Yani iki iç bir dış özelliğinden dolayı B'nin dış açısı B'nin dış açısı eşittir A'nın iç açısı artı C'nin iç açısı dediğimiz zaman A'nın iç açısı X demiştik. Diğerine de altmış eksi X demiştik. İkisini topladığımız zaman F'nin dış açısı kaç olmuş oluyor? altmış derece olmuş oluyor.